Herkese merhaba. Bugün sizinle Beko vantilatörü tanıtacağım. Tam bir şey vantilatörü. Bakın bu da uzaktan kumandası vantilatörü. Şimdi bu vantilatörü güzel bir şekilde kullanacağız ve birazcık kurcalayacağız. Yatağına çektim, kusura bakmayın. Birazcık şeyim var. Şimdi vantilatörü tanıtmaya başlıyorum. <clears throat> Kumandamız bu. İki tane 3A pile çalışıyor. Yani 3 tane A pile çalışıyor. Bu uyku modu. Bu şey işte, dur kamera fokuslansın. Bu uyku modu, bu kapatma, bu şey kamera yine sapıttı elimden dolayı. Birazcık bakalım. Evet, birazcık kurcalayalım. Birazcık düşürelim bakın. Bakın sessiz oldu. Gördüğünüz gibi. Bakın arttıralım. Bu da böyle arttırma. Bakın şimdi buna basıp bakın. Bu vantilatörde bir özelliğini daha göstereceğim. Bakın kumandası bir şeklinde bir özellik daha göstereceğim. Şimdi tavana şey yapıyorum. Böyle yapıyorum. Aha bakın. Oo, gördünüz mü? Havaya çıkıyor bak. Bak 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 bak. Oo. Bakın gördüğünüz gibi tavana çıktı vantilatör. <clears throat> Ben böyle kullanmayacağım. Bakın gördüğünüz gibi tavana çıktı vantilatör. Ve yine kafasını aşağı indiriyor. Buna bastım. Şu tuşa bastım. İyi bir şekilde sponsor değil. Kendi paramız da alınmıştır. Evet, durdurdum. Bu tuşta vantilatörü sağ sol yapmasını sağlıyor ama şurası dönüyor bakın. Evet, basalım. Bakın bakın dönüyor böyle gördüğünüz gibi. Hop, bu da dönüyor gördüğünüz gibi. Hop. Tamamen bana kendi başıma çevirtireceğim. Bana doğru gelsin vantilatör. Hiçbir şekilde müdahale etmeye de falan da gerek yok. İçinde zaten yazılım var. Evet, böyle bir şekilde kendi tarafımda böyle çekelim. Vantilatörü böyle yapalım. Kumandası sayesinde hızını arttırabiliyoruz, düşürebiliyoruz. Yukarı ve alçağı yapabiliyoruz. Sağa sola falan dönebiliyor. Tam bir Cyberpunk'tan çıkmış bir vantilatör. Bunu da tanıttık. Beko'nun bir marka vantilatörü. Modelini falan bilmiyorum. Modelini bulursam kutusuna altına falan yazacağım. Bu vantilatörün de şeyini yapacağım.
Ya tam gözüküyorsa da kusura bakmayın, kamera falan. Bu kamera fokuslayamadı kumandasını. İncelemeni falan da izleyebilirsiniz. Bakın burada gördüğünüz gibi lazerimiz falan da var. Şimdi birazcık kademesini düşürelim birazcık. Bakın kademesini düşürdüm. Burada da işte dokunmatik bir şekilde de kullanabiliyorsunuz. Burada dokunmatik her şey. Gördüğünüz gibi. İster kış ister yaz olması sebebiyle bu vantilatörü kullanabiliyorsunuz. Fiyatına bakmadım. Fiyatı 4000 TL'ye satılıyor. Ben yine vantilatörü kumandasıyla bir şekilde böyle kullanacağım. Bakın böyle bir şekilde yaptım. Şimdi bu vantilatörü birazcık kapatalım. Kapatınca da zaten fanı dönüyor. Ben bunu bilgisayarda falan da kullanacağım. Bir tane daha sessiz modu vardı. Evet, bu moda basmayacağım. Bu mod bir şey yapar. Bu da işte uyku saati modu falan. Buna basınca vantilatör direkt geceleri falan duruyor. Hayatımda gördüğüm en tuhaf vantilatör modeli de. İşte fişini göstereyim. Bakın fişi böyle. Şu gördüğünüz bir fiş. Evet, bu gördüğünüz fiş. Kabloları falan da gözüküyor. Kusura bakmayın. Yatarak, oturarak çektim. Evet, vantilatörü birazcık daha tanıtıyorum. Çok güzel bir vantilatör. Tavsiye ediyorum. Almanızı tavsiye ediyorum. Alabilirsiniz eğer bütçeniz varsa. Diğerki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum ve haydi bay bay. Babyler.